Hey hey yamo yamo hemo hey yamo hey yamo li hey yamo hey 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 yamo dadi sugunno
Baş tacımızdır.
Düşmanların düşmanımızdır.
dadi sugunno deri hey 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 yamo dophaş katovik zalat dophaş katovik zalat.
Düşmanların düşmanımızdır.
Cesareti, kahramanlığı, şehadeti nesilden nesile aktarılacak olan yiğit. Yüzyılımızın en genç şehidi olarak Türk gençliğinin cesaret ve kahramanlığını yedi düvele göstermiş oldun. Türk gençlerinin umudu, düşmanlarımızın uykularını kaçıracak kabusu oldun.
Evladım anneler gününde benim evladımın şu çiçeği alıp da bana getirecek gücü yok. Şuralara kalkardı. Çalı çırpıların arasında yeşeren bir otu toplar getirirdi. Annem derdi. Anneler günün kutlu olsun. Bak Eren bana neler getirmiş.
Mavi gözlü, tüm dünyanın kahramanına merhaba mavi gözlü kahraman. Ben ve benim gibiler senin gibi vatan aşkıyla yanıp tutuşan tek yürekleriz. Vasiyetini okudum. Okurken tüylerim diken diken oldu. on altı yaşında o nasıl bir cesarettir dercesine gözlerim dolu dolu düşünceye daldım.
On altı yaşında vatana faydam dokunmuştu. Jandarmalar yolu göstermek için düştüm önlerine. Teröristlerle jandarma arasında çıkan çatışmada şehit düştüm.
Yamo dophaş katovik zalat dophaş katovik zalat.
Baş başa bırakıyor. Uğruna çocuk yaşta canını feda ettiğiniz aziz vatanımızın yılmaz bekçileri olacağımıza tüm kalbimizle namus ve şeref sözü veriyoruz.